Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi gece sakın ambulansı çağırmayın videomla karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Bu arkadaşlar bir ambulans çağırmış. Ee, ambulansı çağırdıktan sonra neler olduğunu göreceğiz şimdi.
I, I hear something here. Where's it coming from?
Evet, ambulans geliyor.
Oh, yo, look, it's right there. It's right there.
Ama acaba kim geliyor? Bak. Bu, burası çok önemli. Ambulansın içinde kimler var? Gerçekten doktorlar mı var?
Yo, look. It's literally a clown in
Gerçekten hekimler mi var? Acaba bak şoföre bak şoföre.
freaking clown in there. What the
Şoföre bak şoföre. Bu nasıl ambulans abi?
Run inside, run inside. Yo, holy crap. Wait, they just turned it off. Look. Oh, doctor, dude.
Hayda. Hayda. Palyaço doktorlar geldi.
Oh my God.
Gece sakın ambulansı aramayın.
What the heck?
Sakın.
Oh my God, he's right this way.
Yoksa gece gelirse bunlar daha sıkıntı, anladınız mı?
Here, follow me, follow me.
Gündüzken çağırırsanız sıkıntı yok ama gece sıkıntı. Şu an evlerinin içinde bir palyaço bayılmış.
We have a
Onları tedavi etmeye çağırdılar. That's the problem. Nerene ne oldu bu arada? Bak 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 nasıl bağırıyor. Bir de bakıyor neyi var diye böyle ışıkla. Abi hayatınızda siz hiç gördünüz mü? Doktor palyaço. Ben hayatımda görmedim. Şu an görüyorum ama. Şu an karşımda hepsi. Hava veriyorlar ağzına. <laughs> Şaka mı?
helping him. Holy crap. Strong Squad, this.
Bence siz kaçmanın bir yolunu arayın. Lan dur, yanlış yere tuttun lan. Diğer kalbe tutacaktın.
Chased us up the stairs and then he just fell and he must have hurt his leg or something.
Bu palyaçolar iyi palyaçolar sanırım. Çünkü şu an onlara saldırmadılar.
Oh my God.
Bak hava vermeye devam ediyor.
Is he gonna be okay? Oh my. He said legs aren't that important. What, what the hell? Yo, they must put an I V in him, bro.
Ne oldu?
Oh my God. All this for a leg? Yeah, what the hell's going on?
Oğlum burada mı tedavi edeceğiniz? Alın götürün şunu. Ne? Bacağına kalp masajı yapıyor.
What you're supposed
Şaka mı oğlum? Kalbine yapman gerekmiyor mu o masajı?
to... Oh, look, he's giving it like C P R or something.
Aa, suni teneffüs yapıyor. Oha!
Oh my God.
Abi ayağına değil o. Suni teneffüsü ağzına yapacaksın. Masajı da kalbine yapacaksın.
What? Okay, okay, okay.
Ne oluyor lan? Bu sinirlenmeye başladı bunlar.
Look, he's putting something around his arm. Blood pressure, bro. Oh my God.
Bak Allah'ım, tansiyonu ölçtükleri yere bak. Tansiyonu şuradaki damardan ölçeceksin kardeşim. Şu kısımdan ölçeceksin. Adamın kasına taktı ya.
They're gonna go to a clown hospital. What? A clown hospital? Yo, maybe we should follow them to the hospital. This is freaking insane.
Aha.
Oh my God. Oh my God. This is insane.
Arkadaşlar şeye gideceklermiş.
Oh my God.
Palyaço hastanesine gideceklermiş. Evet bak şu an sedyeyi getirdiler. Şu an hasta transfer ediliyor. Ama normal hastaneye değil, palyaço hastanesine.
Door for him. This is Freaking crazy, guys. Look at this. They literally have a stretcher out and everything.
Sedyemiz geldi.
Oh my god.
Yaralı palyaçomuz şu an hastaneye kaldırılıyor. Acaba hastanede neler olacak?
Oh my god. They're gonna put him up onto the stretcher. They're gonna carry him by the broken leg? Hey, is there anything we can do to help? No! Okay, okay. What the hell? Here, do you, do you want us to help you carry him or something? No, you're just gonna make the leg worse. What the heck? He's gonna make the leg worse. Yeah, he's gonna make the freaking leg worse. Okay, guys, just stay back. The clowns are gonna get angry if we interfere. Yo, I don't think he's with us anymore. Here, I'll take the merch from you. I'll keep it for safekeeping, okay? This is watch out for his leg. Watch out for his leg. This is freaking crazy. Holy crap. Yo, he's getting up on the stretcher. What the hell? Oh my god. Is he okay? Is he okay? Guys, this is freaking insane right now. Yeah, buckle him in, buckle him in. He's not even doing his job. Oh, wait, ah, stop, stop, wait, wait.
Ne yapıyorlar şu an?
Oh, what the heck? They're putting the freaking, they just put the packages on.
Oğlum hastanenin üzerine niye çantaları koydunuz?
Okay, it's okay, I'm tired, I'm tired. Our work here is done. Our work here is done.
İdrak etmeye çalışıyorum şu an bunu <laughs> neden yaptılar?
What are you talking about?
Oğlum palyaço ölüyor ölüyor. Siz neden adamın üstüne daha çok ağırlık yüklediniz?
Come grab him. You're just gonna leave him like that?
Aha gel diyor.
What? Hey, hey, hey!
Geçmiş olsun beyler.
The, the clown doctor just left. Clowns literally do everything backwards. You're supposed to put him in the ambulance and take him to the hospital.
Okay, fine.
Come on. Oh my god, what the hell? He's such a lazy freaking doctor.
Hastaneyle alakalı bir problem var galiba. Sürekli hastane ismini söylüyorlar.
You ask, they'll do it, okay?
What the hell? These, these oh are the most rude clowns I've ever met. Guys, they're freaking taking him right now.
Çözmeye çalışıyorum şu an ne olduğunu.
This is insane. Dude, oh, we gotta get ready to get inside of the ambulance. Oh my god, oh my god, oh my god. What the hell? They're literally taking him in, guys. Stromedy Squad, drop a like and hit that subscribe button right now to save this freaking clown.
Galiba hapşuracağım birazdan.
I feel so bad for his leg, guys. He's gonna fall, bro. Oh my god.
Hapşuramadım.
Yo, look, they're about to put him in the back. Wait, I think this is the first day on the job.
Hapşurdum arkadaşlar.
They don't know how to do anything.
Devam edebiliriz.
Yeah.
Elhamdülillah.
Yo, look, I've never seen inside of an ambulance, Stromedy Squad. Look at this. They're about to put him in, guys.
Oğlum harbi bir şey diyeceğim. Adamlar ciddi ciddi ambulans getirmiş.
Oh my god, yo, look, he's going in.
Normal yani ciddi normal bildiğimiz ambulans.
Freaking going in. What the hell? Look, they're closing the door. They're closing the door.
Acaba gittikleri hastane gerçekten gerçek bir hastane mi?
Yo, I'm gonna sneak in. I'm gonna sneak in. Okay, okay.
Bak.
Oh crap, oh crap. You guys follow me like this, okay?
Ha, bunlar da arabaya binecek, öyle hastaneye gidecekler. Hemen hastaneye geçelim. Evet, hastaneye geçtikleri bölüme geldik arkadaşlar şu an.
What the heck? Stromedy Squad.
Aa, bizim arkadaş uyandı.
What the hell?
Oğlum senin sedyede ne işin var?
Guys, where the hell am I?
Senin ne işin var burada, ben onu anlamadım.
Guys, it looks like I'm in a freaking hospital right now.
Oğlum adamlar ciddi hastane kurmuş. Ya kendileri yaptı.
I don't even know what the hell happened. Last I remember, I was in the ambulance and then that guy like punched me.
Kendileri yapması da çok zor yani bunu.
And now I just woke up in the hospital. What the heck?
Birileri bağırıyor. Aha. Geçmiş olsun. Aha. Aç bakayım o perdeyi bir. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun oğlum?
Guys, look.
Ne diyorsun ya?
What the hell's going
Palyaço hastanesi mi cidden? Arkadaşlar hayatımda ilk defa bir palyaço hastanesi görüyorum. Gerçekten bir hastanenin içinde palyaçolar var. Çok garip. Yani bu kurulmuş bir hastane falan değil. Muhtemelen bildiğimiz ya plato falan da olabilir bilmiyorum ama gerçek hastane gibi aynı ya. Palyaçolar var.
on in the hospital?
Evet, çocuk konuşmaya devam ediyor. O ara palyaçolar onun neyinin olduğuna bakıyor.
Mister Bobo, who's that?
Düşünseniz de gerçek hayatta Türkiye'de hastaneye gidiyorsunuz, size palyaçolar bakıyor.
Yeah, I'm, I'm, I don't know. I just woke up here.
Onlar tedavi ediyor sizi.
I was just put here. I don't know what the hell.
<laughs> Çok garip.
I don't No, I'm, I'm supposed to be in the human hospital. I don't know why I'm here.
Doktor niye bağırıyorsun?
What happened to me?
Hastaya öyle bağırılır mı?
Uh, my, my head hurts just a little bit, but that's about it. That's about it.
Ne oldu? Evet, şu an doktor hasta kavgası izliyoruz arkadaşlar.
Hey, man, yo, hey, you, you.
Aha, o da.
You, yo, you gotta help me. You gotta help me. What the hell? Oh my god. Okay, okay.
El hareketi yapıyor sandım bir an.
Be with me any second. What the? Where's the freaking doctor? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Evet. Muhtemelen palyaçolardan kurtulamayacaksınız siz.
Uh, hi, hi, what am I doing in here?
You don't remember what just happened?
No, I, I don't. I mean,
Tipe bir bak ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
It was you that punched me.
You got hit in the head pretty bad. So we're here to make you better now.
What the hell? Okay, listen, I don't want any of your guys' help. Just get me out of here. Listen, My head just hurts a little bit, but that's about it.
Bakışa baksana.
I think I'm good. I don't need to be in the hospital. Can you let me leave now?
Oh, no, no, no. We have much work to do on you before you're ready to go back.
Ne konuştuklarını anlamıyorum ama çok garip sahneler var. Daha böyle et... Dur, ne yapacak?
What the hell? What are you doing? What are you doing?
Aha. Aha bir şey yapacak.
Don't be so impatient.
Okay, okay. What the hell? What is that thing? What does it do?
No time for questions, okay?
Yine mi tansiyonuna bakacaksın? Yeter.
Wait, you got
Yeter, tansiyon tansiyona bile bakmıyorsunuz siz adam akıllı. Neresine takacak? Çok merak ettim nereye taktığını. Bak. Çocuğa bir şeyler. Yoksa palyaço iksiri mi?
What the hell? Wait, what is this thing gonna do to
Oğlum biraz aşağı götür şunu.
My leg? My, my leg's fine. It's literally just my head. I think you're confused.
Oğlum ne yapıyorsunuz adama?
He's the one that got his leg hurt.
Kablo mablo çıkardılar.
Yeah, my leg's fine. Ah, ah, ah.
Ne diyorsun ya?
You do that?
Vallahi bağlıyorlar bunu. Arkadaşlar bunu vallahi bağlıyorlar. Yani palyaço hastanesine düştüysen buradan kurtuluşun yok demektir kardeşim. Evet arkadaşlar içerideyken diğer arkadaşları da onu dışarıdan e, kurtarmaya çalışacak. Ama o çocuk tek başına buraya nasıl düştü onu bilmiyorum. Muhtemelen kaçırdılar.
Sneak in, bro. We should probably stop recording because I don't want to get caught. Yeah, bro, we gotta save him right now.
Evet, şu an plan yapıyorlar.
Camera once we're in the hospital. Yeah, you're right, guys. We'll pick it up once we're inside. Like, guys, we made it in. Like, we didn't run into any security or anything, did we? Yeah, there was nothing. There was no barrier. But look, guys, we're in the
Hastanenin içindeler. <laughs> Allah'ım, Allah'ım danışmaya bak.
Oh my God. Okay.
Her yer palyaço.
Hi there. Um, we're just here to.
Ya bizim bir arkadaşımız yatıyor da burada.
Yeah, we're here to visit the human. Yeah, you know the human? Yeah, that one. The human that's in here.
Arkadaşlar muhtemelen bu hastaya, hastaneye herkes gelemiyor. O yüzden palyaçolar da onların gelmesini garipsiyor. Yani bu hastanede sadece palyaçolara hizmet veriliyor. Evet, beklemelerini rica etti. Bakalım bekleyelim ne olacak. Evet, devam ediyoruz. Bu arkadaş hala yatağında kıvranıyor bağlı bir şekilde.
What the hell? Maybe they're coming to save me. Oh my god.
Guys, look. There's literally no one here now. This might be my chance to escape, Stromedy Squad.
Ayağından bağlamışlar. Buradan kalkamıyor, kurtulamıyor.
I'm gonna go here real quick. Oh my god.
Aa! Aa!
What the hell is all this? What did they attach that thing off?
Oğlum hani bağlamamışlar mıydı seni? Ha, kurtuldu.
Oh my god, Stromedy Squad, look.
Ben bağladılar sanıyorum.
It's literally an entire hospital.
Başka bir şey yapmışlar.
What the hell? Oh my god, guys, check it out.
Sanırım farklı bir tedavi yöntemi bu.
Look at it. Oh my god, this is freaking insane. Guys, this place is freaking scary right now.
Bunlar ne?
What the hell? I don't even know where to go. It looks huge. What? What? Me? What? What? Who?
Başka palyaço da orada yatıyor.
Me? Me?
Muht- Keşke konuşmalarını da anlasak ya.
What the hell? Wait, are you the clown that fell down the stairs? Listen, why did they put me in here? I'm not supposed to be here. I'm not a freaking clown.
I don't know, but I'm no longer a Stromedy fan.
You're no longer a Stromedy fan.
Doctors, nurses.
No, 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 stop.
Hayatımda izlediğim en ilginç video.
Human is not in his bed.
No, shh, you're gonna get me exposed. You're gonna get me exposed. No, no, no. Stop, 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 stop. Okay, okay, okay.
Şu an ne yaşanıyor?
Oh my god. Oh,
Aha!
oh my god. Oh, sorry, sorry.
Hamile palyaço.
Wrong room, wrong room. Okay, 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 okay. Holy crap.
Sanırım onları rahatsız ettiği için çok sinirlendiler.
I think I gotta go this way. Wait, there's one right there.
Aha. Görmedi, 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 görmedi. Kaçabilirsin artık.
There. Oh my god, that guy looks like he's transporting something.
Aynen öyle.
Some important stuff.
Aynen öyle. Hayır! Hayır.
Crap, guys, I'm gonna hide here.
Görmedi, görmedi, görmedi. Görmedi, süper. Çıkabilirsin. Hadi, hadi. Ah.
Did you see where Mister Stromedy went?
Kaç! Gösteriyor, kaç. Kaç, kaç. Aa, görmüyor. Aa, şaka mı? Görmüyorlar lan. Oğlum senin gözün nereye bakıyor?
He's gonna transport that guy.
Allah Allah. Sanırım orada bir dolap vardı. Dolabın arasına falan sak. Ee, evet evet saklanmış oraya.
Noticed me yet, guys. I'm literally out in the open.
Evet, bir hastayı yine naklediyorlar.
What the hell? Where are they bringing him? Where are they bringing him?
Sanırım bu arada kaçacak.
They're bringing him to the operating room, guys. What the hell are they doing, guys?
Ne yap oğlum?
Crap, guys.
Yemin ederim inanılmaz bir video ya.
What are they gonna try to do to this clown? Okay, guys, guys.
İnanılmaz bir video. Şu sisteme bir bakar mısın?
Guys, this is my chance to freaking escape. I just don't know which way to go in the hospital. I think I'm gonna go this way. I'm gonna go this way. Holy crap, guys. Holy crap. Which way should I go? Uh, maybe I should go this way or something. Hold on. Wait.
<laughs> Bunu da buraya getirmişler.
Oh my god.
Bütün palyaçolar rahatsız galiba.
Let's head down this way. Oh my god. Oh my god, guys. I cannot get caught in here. What's in this room? Oh my god. What the heck?
Evet, burada kimse yok.
Holy crap, this looks like some sort of office or something.
Bence ne yapmalısın biliyor musun?
How do I freaking get out of here? This is
Bir palyaço maskesi bulacaksın, sen de onlara katılıp kaçacaksın.
It says exit right there.
Aha, çıkış.
I'm gonna head that way. Oh, oh, wait, we should...
Hatta kaçış oranın ismi.
What the heck? That looks like a baby clown.
Aha, deli palyaço.
What the hell, guys? It looks like a freaking baby clown. Wait, wait, wait. Got him, got him.
Aha. Aha. Aha.
Oh my god. You guys came to save me. Yeah, I can't believe we found you.
The exit is literally right there. I know the exit's right there. No, the clowns are onto you guys.
Şu an kaçma planı yapıyorlar. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Kaçış planı sanırım iki, bir. Başarılı. Hadi başarılı. Hadi başarılı. Hadi. Allah belanı vermesin. Hayır. Yakalandılar mı? Muhtemelen yakalandılar. Oğlum bir şey diyeceğim. O kadar plan yapıp dibinizdeki palyaçoyu nasıl görmezsiniz bunu da anlamıyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.